Kolay gelsin, hayırlı işler.
Abdurrahim Dusak.
Hayırlı işler diliyoruz. Duanızı, desteğinizi özellikle gençlerinkini bekliyoruz.
İnşallah.
Özellikle bayağı yani gurur duyuyoruz. Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
Selamünaleyküm. Merhaba.
İyisiniz.
Profesör Doktor Abdurrahim DUSAK Beyefendi.
Başkanımızla beraber.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Abdurrahim DUSAK Bey.
Merhaba başkanım, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Selam vermek isterim.
Teşekkür ederiz. Duanızı, desteğinizi bekliyoruz. Hayırlı işler, iyi çalışmalar.
Nasılsınız abi?
Çay çay. Çay sizin yerinize inşallah. İnşallah. Gençler, gençler iyiler inşallah. İyidir, iyidir. Hemşeriniz buradayız, adayınızız, desteğinizi bekliyoruz. Yani iş, iş kuruna dahi gelemeyenler çok var.
Yani gurur, seninle gurur duyuyoruz. Ee, gerçekten de biz şahsım olarak yani herkes de biliyor. Ben zaten e, koyu bir AK Parti'yim. Yani e, daima AK Partiliyim.
Başbuğ yerini bilmiyor. Nereden bilsin sen? Fotoğraf çekecek misin?
Seni bir ziyaretçi var.
Özellikle sizi burada e, görmek istedik. Bizi onur